Haram pekmez çeker adamı. Mevla Teala yaklaşmayın diyor. Yaklaştın mı gitti. Harama gidip kendini geri çeken bulamazsınız. Haram mıknatıs gibi çeker adamı. Züyyine linnâs hubbu şehvat. Ben kızıma güveniyorum, bir şey olmaz, üniversiteye gönder, 1000 kilometre öte. Uhu. Başında hikayeden bir başörtüsü, onun dışında yapmadığı hezeyan yok. Neredeyse gavurluğu savunacak hale geliyor. Haramı dediğin zaman ne var ki diyor. Oturmalar, kalkmalar. Bu kim ya? Dayın mı bu? Amcan mı? Yabancı bir adam, yabancı bir delikanlı. Benim sınıf arkadaşım. Zebani arkadaşın, edepsiz arkadaşın, ahlaksız arkadaşın. Kız bana kız önemli değil. Terbiyesiz arkadaşın, namussuz arkadaşın. Kızdan arkadaş mı olur? Erkekten arkadaş mı olur? Kimi kandırıyorsun sen? Gerici, yobaz, çağ dışı. Tabii tabii. Yazın sıcağına dayanamıyorsun. Mevla Teala vuracak zincire, o zaman anlar. Bu millet ne yaptığının farkında değil. Haram ipin ucunu yakaladı mı cehennemin dibine atar. Allah haramlardan uzak eylesin. Bu haramın şakası yok.